Nova Gaming'den herkese merhaba, ben Berk ve bu videoda size ClickEdit adlı plugin'i tanıtacağım. Bu plugin sayesinde e, Shift ve sağ klik ikilisini kullanarak daha önce koyduğunuz bir tabelayı direkt olarak düzenleyebiliyorsunuz. Yani hata yaptığınızda tabelayı kırıp tekrardan düzenlemenize, tekrardan kırmanıza ve tüm satırları tekrardan yazmanıza gerek yok. E, bu daha önce başka pluginlerde birçok defa yapıldı fakat e, sadece komut üzerinden bu özellik mümkündü. Bu plugin e, Shift sağ klik ikilisiyle direkt olarak bunu oyuna entegre etmiş. Şimdi e, oyunumuza giriş yapalım. Tabi bundan önce Protocol Lib adlı plugin'i yüklemeyi unutmayalım. Bu pluginin çalışması için gereklidir. Şöyle bakalım. Evet, bunu da indirmeniz gerekiyor. Direkt bukkit sayfasında ve videonun altındaki linkte bulabilirsiniz. E, Locket ve benzeri pluginler için de desteği var yanılmıyorsam. Bu da işimize yarayacaktır. Dediğim gibi ufak bir hata yaptığınızda e, bunu kırıp tekrardan yapmak yerine Shift'e basıp eliniz boş veya etkileşime girilmeyecek bir item varken e, tabelaya sağ tıklamanız yeterli oluyor. İkinci satıra gelip ufak hatayı düzeltiyoruz. Ufak hata. Evet, gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde tabelayı düzelttik. E, bu plugin'den bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.